Orospu çocuğu niye tabanca olan gelmek yerine tüfekle geliyor?
Çocuklar heveslensin abisi.
Bilerek kuzen kötü bir sprey örneği gösterdim ki adam ha bunlar kötüymüş zaten desin diye.
Ulan çok taktiksel bir adamsın. Zaten senin zekana sahip olsa bunlar senin yerinde oynar.
Yani doğru.
Şimdi bunlara 8-0 şakşuk yapacağız.
Ananı sikeyim. Tam alnımı kaşırken geldi anasını sikeyim.
Ulan ikisi de orada be. Lan yavaş. Bir dakika. Sen orada ne arıyorsun lan? 7-1 yaparız abi, sorun yok. Na orospu çocuğu.
Aret sen ananı sikeyim ben.
6-2 yaparız abi, no problem. Ya amanın gene silah alacak para yok. Ben ne anladım ya? Senin o ananı sikeyim. <laughs> Ne oldu? Belki ev gelir ha. Süper.
Burada orospunun oğlu.
Ulan adamı ne oturttum ya.
CZ ile mi?
Aynen öyle. Zeus'um olsa Zeus'u oturtacaktım Galat'ı. Ucuz yırttı abi.
M4 Abres'te çok az mermi var ya.
Evet, tek spreye gidiyor. Ben orada mıyım? Bak. Orada mı adam bir bomba sallıyor. Diğeri burada burada burada. Hop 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 yavaş. Arkalamasyon şakşuk. Amına koyayım. Ulan leşine sıksana şunu. 6-2 abi.
Adam macun kaplıcalı almış silah olarak. O tercihte bulunmuş.
Müsün lan mal.
Ölme ha.
Anasını siktiğim pushladı. Molotofun içinden pushlamış.
Lan nasıl gözü dönmüşse.
Ah be, evden yürüdü. Ben tabi böyle botları yani hiç bir şey demiyorum artık senin gibi üstad dururken.
Allah razı olsun.
Ben affına sığınarak bir AWP marka silah çekebilir miyim?
Ya hocam. AWP'yi okuyorsun, yazıyorsun, telaffuz ediyorsun. Ya. Abi adam solcu. <laughs> Ay. Lan benim mouse arada bir aptallık yapıyor. Bir duruyor. <laughs> Ay. Ulan XANTARES Peak.
XANTARES pick gelmiş.
AWP'nin en iyi oyuncusu Simple mı peki?
Yani bilmiyorum, olabilir. <clears throat>
Lan orospu çocukları. Siktir lan. Allah Allah, ev ev ev. Ben orayı bir yakayım. Yan lan orospu çocuğu. Yanıyor. Ulan canım da on.
Aman koyayım, yarak gibi oynadık ya.
Ay. Senin AWP'yi alayım sana vereyim. Bak.
Kanka bu Apo niye beni arıyor? 3 saniyede bir.
Arar abi. Ekürisi sensin.
Şeyi konuşamadık ki oğlum ya. Yarın ne yapacağız diye.
Ya Discord'da gel konuşuruz.
Kankiye geliriz.
Discord'a gelsene. Ayı Bey mi?
Tamam, gelince konuşuruz.
Ev mi?
Hı.
Ulan, ulan çapraz ateşte kaldım. Az daha harbiden de 6-2 yapıyorduk be. Adama 94 vurmuşum lan havada.
Discord gel.
Lan götüne mi değdirdim acaba?
Discord'da.
Ha?
Kim var Discord'da?
Fesubhanallah, kim olabilir ya? Ben bomba kurarım abi. Vay amına koydum. Ananın amıymış ya. Lan 44 vurmuşum o Geylani'ye. Öldü. Diğeri nerede? Pit yok mu?
Yok yok, evde o piç evden dolanıyor.
Süper.
Senin o mal beynini ben okurum.
<laughs>
Senin o ucuz beynini ben anlarım kardeşim.
Helal olsun Türkiye'm benim.
Helal olsun böyle oyunculara be.
Ha ne oldu? Ulan, ulan siktir git lan. Pit olabilir mi? Pit pit pit. Süper be, süper be. <laughs> Hay senin o Max 7'ını sikeyim.
Amına soktuğum.
Nasıl kudurdular? O adam AWP çekti abi. Siz nasıl yarışacaksınız ki bununla?
Siktir lan. Diğeri pit mi? Oğlum önümdeymiş. Site'da büyük ihtimal şimdi. Lan lan hop ne yapıyorsun?
Ya çok hızlı yürüdü piç ya.
Sağ ben gideyim, o AP'yi düşürmek isterim. Ulan bombayla canım nasıl 35 kalabildi ben onu anlamadım. Soldayım.
Evet. <clears throat> Senin ben ananı avradını sikeyim.
Amına kodum orası.
Uf.
Diğeri mid mi? Ha. <laughs> Alacağım.
Abi P'yi alaydın.
Aa, AP diğer adamda mı? Ananı sikeyim, ben bunda sandım.
Evet.
Hah. Ya amına koyayım, ben onda sandım AP'yi ya. Kanka hadi bu eli de alalım. Şak şak yapalım.
Bomboş adam vuramadık amına koyayım.
Sis var burada, sis var. Tamam. Ananı sikeyim. AP mi lan o? Sen öldün mü? Sit. Noob sikeyim. O kadar zıplardım.
Adamı sikerler.
O kadar zıpladınız abi. Siz Zafer Bey sizi yolladı evinize kardeşim. <coughs>